Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle birlikte Revolution markasının bir alt markası olan I Love Revolution'ın bir paletini denemek istiyorum. Bu palet yeni bir palet değil ama tabii ki görmeyen, denemeyen olabilir. Ben de istedim ki hem birlikte bir göz makyajı yapalım, hem renkleri görelim, hem de yine pigmentasyonlarına bakalım. Gerçekten fiyatına değer mi? Paletimizin adı Chocolate and Peach paleti. Şu anda Watsons'larda bu paletin indirimsiz normal fiyatı 45 lira ama indirimli hali 20 lira. Yani 19.90'a şu büyüklükteki bir paleti almak bence çok çok güzel. Ama tabii ki renk ve pigmentasyon olayı da çok çok önemli. Farı açtığımda çok çok hoşuma gitti. Çünkü tam bir çikolata. 20 lira için bence çok çok tatlı görünen bir far paleti. Paleti şöyle açtığınızda sizi gayet kaliteli bir ayna bekliyor. Ve hemen far renklerine baktığınızda şöyle parlamadan göstermeye çalışayım. Şöyle farlarınızı koruyan şeffaf bir kağıt var ve bunda da farların hepsinin teker teker isimleri yazıyor. Bu da böyle her palette olmayan bir şey. O yüzden bu da güzel. Renkleri şöyle. Bir önceki videomda renklerini göstermiştim ama denememiştik. Şimdi deneyelim ve bir de bir gözümüzde de görelim istiyorum hep birlikte. Şimdi teker teker sizlere renklerini göstermek istiyorum. Paletimizde iki tane de baz rengi var. Bence çok çok güzel. Hem de ikisi de ton olarak çok çok aynı olmadıkları için gayet güzel olmuş şöyle iki renge sahip olmak. Onun dışında da günlük olarak kullanılabilecek çok güzel renklere sahip bence. Umarım pigmentleri de iyidir ve verdiğimiz 20 liraya değer diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak şu üst sıradan başlayarak teker teker farları deneyeceğim. Şöyle denediğimde hissiyat olarak yalan söylemeyeceğim, çok hoşuma gitmedi. Ama önemli olan tabii ki verdiği renk. Hep birlikte şöyle bakalım. Gayet soft ve güzel bir ton. Gayet de güzel bir pigmenti var. Şimdi hemen diğer bir renge geçelim. Bu da güzel bir pembe tonu. Gayet güzelmiş pigmentleri. Ben açıkçası bu kadar iyi olabileceğini parmağımı değdiğim anda düşünmedim. Çünkü hissiyatı biraz böyle sanki gelmeyecek gibiydi o renk. Şimdi güzel yeşil tonunu deniyorum. Tabii ki çok böyle direkt böyle renkleri böyle alır almaz yansıtan bir durum yok ama fiyat performans olarak bence gayet başarılı ve renkler de gayet güzel diye düşünüyorum. Pembe çok başarılı. Ben şunu çok beğendim. Çok çok güzel duruyor. Şimdi diğer renklerini de görelim. Bakalım hepsi bu kadar iyi mi? Gayet başarılı. Koyu böyle yine yeşilimsi bir renk. Kolumda da görüyorsunuz. Kolumda gerçi biraz yeşil gibi değil. Daha böyle siyahımsı bir hali var ama gayet dumanlı ve güzel bir göz makyajı çıkabilir bundan. Bu da böyle aydınlatıcı olarak kullanılabilecek bir ton. Şimdi hemen o aydınlatıcı rengimizin yanında gayet güzel böyle kahve tonları var. Daha sonrasında yine böyle bir pembemsi bir ton var. Şimdi o sıradan devam edeceğim.
Esas olay ikinci sıradaki farlarmış. <laughs> Gerçekten abartılı tepkiler vermiyorum. Çünkü elimi sürdüğümde bu kadar iyi çıkabileceğini düşünmemiştim. Wow, gerçekten çok güzel. İlk sıradaki farların pigmentlerini çok çok fazla beğenmedim ama ikinci sıradaki farlar hem renkleri hem de pigmentasyonları bence çok çok güzel. Bakın gayet güzel böyle günlük makyaj çıkar yani bu farlardan. Şimdi yine şurada koyu bir ton var. Bu biraz böyle mora kaçan bir. Şimdi genel olarak farlar tabii ki fırçayla kullanılınca her far tozutma yapıyor. Parmakta da yapan farlar var ama şimdi dikkat ediyorum. Bunda sürekli parmağımla böyle bastıra bastıra kullanmama rağmen hiç tozutma yapmadı neredeyse. Birazdan göz makyajını yaparken farla da deneyeceğim. Ama sanki çok çok fazla böyle tozutan bir palete de benzemiyor. Bu da çok güzel bir şey. Ve şimdi alt sıradaki mat renklere geçiyoruz. Gerçekten hiç abartmadan söylüyorum. Bu kadar iyi çıkabileceğini düşünmüyordum. Ton olarak çok çok farklı far renklerine sahip bir palet değil. Ama bence gayet güzel. Özellikle ilk sırayı değil ama alt iki sırayı gerçekten çok beğendim. Tabii bizim için önemli olan fiyat performans ürünü mü? Bence kolumda denediğim kadarıyla kesinlikle fiyat performans ürünü. 20 liraya böyle bir far paleti bence gayet güzel ve gayet alınır diye düşünüyorum. Şimdi ben diyorum ki kahve tonlarında bir göz makyajından gidelim. Şöyle crease bölgemizi şöyle mat bir kahveyle belirginleştirelim. Sonrasında da şöyle açık renkleri kullanalım diyorum. İnşallah güzel olur. Evet, kesinlikle çok çok az tozutan bir far paleti. Buna çok şaşırdım. Evet, benim göz makyajım bu şekilde oldu. Ben gayet beğendim. Farların birbirlerine karışmaları da gayet başarılı. Ben bu far paletini beğendim. Günlük makyajlar çok güzel olur. Yani bu fiyata daha ne olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Böyle salı günleri minik minik böyle ürünlerin incelemelerini yapalım istiyorum sizinle. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.